Ha, parmağın ağrıdı. 40K yapmaya mı çalışıyorsun? Ebesini bana dedim. Yasin abi nerede? Gözükmüyor. Bir geldi gitti en son. <clears throat> Parmağım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Minyonlar doğru.
Minyonlar doldu.
Bu maç uzatmalara gitmeyecek bile.
Bunu salırızı çıksam nasıl olur acaba ya? Katıya Kral hoş geldin. Teşekkür ederim.
Kafa kafaya girin gençler.
İlk kan.
Güç topu.
Ne oldu lan? Ebesini döktüm.
Durmak yok beyler, bastırın. Güç topu.
Bir düşmanı katlettin.
Buraya sedye lazım. Bu sadece bir oyun değil. Bu bir yaşam stili. Baklavasına maç mı? <laughs> Beni nasıl çekeceğinizi iyi biliyorsunuz.
Arkadaşın katledildi.
Defansa çekilip atağa geçeceğiz.
Bir tur yanlış oynadı Kerem.
Bana boşuna ciğersiz demiyorlar. İster sahada ister savaşta olsun, takım çalışması yoksa zafer de yok.
Bir düşmanı katlettin.
Sakatlanmak için güç topu. Yediğin çalımı daha 40 sene unutmazsın.
Tamam. Tamam.
Lunox bana geliyor olabilir.
Düşman katledildi.
Birilerinin gelip sana özgürlük getirmesini bekleyemezsin. Onu kendin elde etmelisin.
Ben de.
Geri çekil.
Değil.
Benim olduğum yerde kimse zirve hayallerine kapılmasın. Güç topu. Tam 90'a.
Katledildi.
Hadi lan, hadi lan.
Katil.
<laughs> Ay güzeldi bak bu. <laughs> Daha rüzgar çıkınca ne yapacaksın çok merak ediyorum.
Henüz
Takımın kaplumbağayı katletti.
Melisa.
Katledildi.
Düşman 2'de 2 at. Düşman katledildi.
Bu şey dopingten sayılmaz umarım.
Hoşan saldırısı daha hızlı çok olduğu için daha seri vuruyor.
Bana boşuna ciğersiz demiyorlar. Güç topu.
Saldır! Geri çekil.
Eruditio koruyucuları üst klasman bir takım. Ve ortayı yakala.
İşte doğa rüzgarı hayat kurtarır.
Eruditio bilimi geleceği şekillendiriyor. Tıpkı benimkini şekillendirdiği gibi.
Düşman katledildi.
Yanlış yaptım ya. Ha, iyi bari.
Düşman katledildi. Saldır! Düşman seri katile bağladı.
Kafa kafaya girin gençler.
Bir kuleyi yıktın. Buraya kadar. Seri katil.
Allah. Şuna bak.
Düşman katledildi.
Değdi mi lan?
Katledildi.
Değdi mi lan? Ana kesemeyecekler lan bir de. Vallahi kesemeyecekler. Fiske attı yavşak. Yo gel görünmez bas pardon. Fiske demişim.
Kana susamış.
Ve aleykümselam Soner abi hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Eruditio bilimi beni yine kurtardı.
Ay. Neyse altın farkım iyi. Şu vahşiyi çıktıktan sonra bir de peşine kaotik patlattım mı da benden yenmez.
Güç topu. Takım olarak oynayıp takım olarak kazanacağız. Bu kadar basit.
Dost mu?
Onlara neden kaptan olduğumu göstereceğim.
Hoş geldin, sefalar getirdin kral.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi gel birebir vs atalım.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Teke tek dedik oğlum. İkiye tek demedik.
Durmak yok beyler, bastırın.
Oo! Amına koyayım, daha yok muydu gelecek? Göt korkusu böyle bir şey işte. Neyse. Kerem kasılıyor, bir şey olmaz.
Takımın bir kule yıktı.
Bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Hep seninleyiz Türkiye.
Düşman 2'de 2 attı.
Kesene bereket Soner abim. Canlı gideyim.
Eruditio bilimi geleceği şekillendiriyor.
Düşman 3'te 3 attı.
Tıpkı benimkinin şekillendirdiği gibi.
Sigara hepimizin ölmesini bekliyor ama. Bana bir tane fırtına versene ya.
Baklavasın amaç mı? <laughs> Beni nasıl çekeceğinizi iyi biliyorsunuz.
Lan İlhan bastı mı sanıyorum ya.
Bir düşmanı katlettin.
Basmamışım.
Bana boşuna ciğersiz demiyorlar.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Siktir.
Yediğin çalımı daha 40 sene unutmam.
Ananın
Katledildin.
Maçı sattım mı?
Neyse bir şey yok, bir şey yok.
Geri çekil.
Beğeni at da abi 40 olsun, yoruldum ben demiş. Kız ellerini dert görmesin. Hadi chat şöyle bir abonun da 37K son 3K beğenimiz kalmış.
Düşman katledildi.
Şu fırtınaya çıkmam lazım. Fırtınadan sonra bu build'imi değiştireceğim ya. Doğa rüzgarı, fırtına, vahşi savaşın öfkesi yapacağım.
Eruditio bilimi beni yine kurtardı.
Yer gökünlesin, bu sesi dinlesin. Aa bize tank varmış lan.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Katledildin. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. 2'de 2.
Hep Kerem'e çalışıyoruz. Bize bu muhasebeci lazım. Onun parmakladığı hızlıdır demiş. Yok la siz yaparsınız 2 dakikada. Son 2K beğeni kalmış zaten.
Yolda kaldı.
Son düdük henüz çalmadı.
Son 1K kalmış.
Güç topu.
Takımın lordu katletti. Buraya kadar.
Ana.
Bu şey dopingten ortayı yakala.
Ya beni kesemez salak.
Sakatlanman için bir şut yeter.
Geri çekil.
Güç topu. Eruditio koruyucuları üst klasman bir takım.
Kuleniz yıkıldı.
Ve yeni transferler alacağız. Güç topu. Bana boşuna ciğersiz demiyorlar. Onlara neden kaptan olduğumu göstereceğim.
Takım arkadaş bir kule
Tam top sana.
katledildi.
Abo, bu hiç iyi olmadı.
Katledildi.
Bu hiç iyi olmadı biraderim.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
3'te 3. İyi kaçtın var ya Kerem. Vallahi götü iyi kurtardın.
Kuleniz saldırı altında.
Soner abimiz sever ya bana tıklamayı. Değil mi Soner abi?
Kuleniz yıkıldı.
Eruditio bilimi beni yine kurtardı.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Seni bir alt lige alalım canım. Ortayı yakala.
Ya ananı avradım ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Aha 40K olmuş. Elleriniz dert görmesin chat. Cansınız. Vallahi bir tıkla senden başkasına tıklamıyorum.
Düşman katledildi.
Tıklama zaten abi. Farkımız olsun. <laughs> Allah hafız.
Düşman seri katile bağladı.
Son düdük henüz çalmadı.
Benim bir Asim pençem kaldı. Onu da çıkarsam tadından yenmez.
Güç topu. Benim olduğum yerde kimse zirve hayallerine kapılmasın.
Savaş büyüsü beklemedi.
Bu sadece bir oyun değil. Bu bir yaşam stili. Tam top sana.
Oha o ne lan?
Takım arkadaşın katledildi.
Sakatlanman için bir şut yeter.
Düşman kana doymuyor.
İster sahada ister savaşta olsun, takım çalışması yoksa zafer de yoktur.
Ben keşke ulti atmasaydım be.
Düşman lordu katletti. Geri çekil.
Güç topu.
Hassiktir ya. Hassiktir ya.
Arkadaşın katledildi.
Ay
Katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Tigreal'in tipi şaka mı?
Üst kuleniz saldırı altında.
Eruditio bilimi beni yine kurtardı.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Baklavasına maç mı? <laughs> Beni nasıl çekeceğinizi iyi biliyorsunuz.
Orada Nox var.
Yediğin çalımı daha 40 sene unutmazsın. Eruditio koruyucuları üst klasman bir takım. Ve yeni transferler alacağız. Tam 90'a. Durmak yok beyler, bastırın.
Düşman katledildi.
Güç topu.
Bir düşmanı katlettin. Kuleniz saldırı altında.
Bana boşuna demiyorlar.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. 2'de 2. Toplan.
Eruditio bilimi geleceği şekillendiriyor. Tıpkı benimkini şekillendirdiği gibi. Gel bir imza vereyim, helalleşelim. Durmak yok beyler.
Buraya kadar.
<laughs> Bir de pis burun çaksam kim bilir ne olurdu.
Takımın bir kule yıktı.
Kafa kafaya girin gençler.
Hassiktir ya.
Ortayı yakala.
Geri çekil. Buraya kadar. Geri çekil.
Yediğin çalımı daha 40 sene unutmaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Onlara neden kaptan olduğumu göstereceğim.
Geri çekil.
Valla yeni itemleri pek anlayamadım. Sadece şu canı azalıp da 999.999 hasar atıyor ya, o çok iyi bayağı.
Takım olarak oynayıp takım olarak kazanıyoruz.
Düşman katledildi. Seri katil. Saldır. Düşman lordu katletti.
Sakatlanman için bir şut yeter.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Ya görün ama ya. Görün ama ya. Hadi ya.
2'de 2.
Üf, yok o item çok işe yarıyor ya. Şu var ya. Nerede o yavşak? Gök kıran, göt kıran o. Bayağı iyi bir item. Bir ölümsüzlük alsam boyun bize de.
Geri çekil.
Ölümsüzlük çıkmam lazım. Şu anlık en güçlü ADC diye bir şey yok kral. Oynayışına bağlı tamamıyla. Kerem bir tane doğa rüzgarı çıkamadın mı lan? Beni bekle.
Son düdük henüz çalmadı.
Şunu da satayım ben be.
Erudit şöbilimi geleceği şekillendiriyor. Tıpkı benimkini şekillendirdiği gibi.
Nice abi, midden devam.
Güç topu. Durmak yok beyler, bastırın.
Amına kodumunun tankı her yerden çıkıyorsun be.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Kafa kafaya
Kuleniz yıkıldı. 2'de 2. Kana susamış.
GG.
Rakip katledildi.
Birilerinin sana özgürlük getirmesini bekleyemezsin.
Kuleniz yıkıldı.
Onu kendin elde etmelisin.
Sonunda ya. O son canın böyle belli bir gıdım hani infazlık can kalıyor ya. O canları komple eritiyor. Tarık takip için teşekkür ederim. Hoş geldin. Güzel.